Merhaba hanımlar, özellikle hamileler. on dakikada bacak sıkılaştırma, lastik kullanıyoruz burada. Nasıl sıkılaştırırız? on dakikada lastikle neler yapabiliriz? Onu anlatacağım. Gün içerisinde hap gibi yapabileceğiniz egzersizler. Hep söylüyorum bunu. Karnıma ben topu koyuyorum hemen. Evet, süreyi başlatıyoruz. Lastik elimizde. Öncelikle şöyle bir bacaklarımızı bir çalıştıralım. Bir ısıtalım. Bir kendine gelsin. Topuklar kalçaya doğru. Isınsın bacaklar ve sonrasında lastik elimizde. Lastiği bırakmak yok. Süre önemli çünkü. on dakika dedim. on dakikayı uygulayacağız. Son sağ, son sol. Güzel. Şimdi bir de dizlerimizi şöyle bir çekelim. Bunu çünkü lastikle yapacağımız için öncesinde böyle bir boş. Yine ısınma soğumaları da bu egzersizde unutmuyoruz tabii ki. Her videoda olduğu gibi kısa da olsa ısınma ve soğumaları mutlaka ekliyoruz. Aman onu yapmadık, bunu yapmadık değil. Her videoya bilinçli bir şekilde başlıyoruz. Hiç merak etmeyin. Son. Harika. Şimdi lastiği elime aldım. Ayağımın altından geçiriyorum. Yine bir ayakkabı giymenizde fayda var. Ama ayakkabınız yoksa terlik kullanmayın. Çorapla yapabilirsiniz. Burada şimdi kollarım sabit. Öne doğru tekme atıyorum. Topuk yere. Çok güzel. Kalça sıkı. Gövdemi öne, ileriye, geriye hareket ettirmiyorum. Burada sabit kollarım bacaklarımın yanında. Lastiğinizin boyuna göre tutun. Benimkinin bu eni biraz, boyu biraz kısa. O yüzden uçlardan tuttum ama uzun lastiğiniz varsa mutlaka lastiğinizi biraz daha böyle ortadan tutup hissedebilirsiniz. Son kez. Harika. Güzel. Aynı bacaktayız. Bırakmıyoruz. Şöyle bir sallayalım sadece. Burada tabii sola ağırlığımızı verdiğimiz için biraz sol bacak kasılıyor. Normal. Şimdi yana doğru açıyorum. Ellerim yine yanlarda. Kollar sabit. Her hareketi yirmi tekrar yapmanız yeterli aslında. Bu da otuz saniye kadar sürüyor. Ben de mümkün olduğu kadar o süreyi korumaya çalışıyorum. Topuğunuzu yere değdirerek, sakın havada sürekli tutarak yapmayın. Kendinizi zorlamayın boşuna. Bir şey olmaz ama ne gerek var? Kendimizi zorlamayalım. Topuğu yere bas, çek.
Son beş, dört, üç, iki ve son. Harika. Dinlendirelim. Tabi burada sol biraz ağrıdı. O yüzden şimdi solu yapacağız. Sonra tekrar sağa geçeceğiz. Uzun süreli bacağı o şekilde çalıştırmayalım ki çok ağırlık binmesin. Zaten karnımızın yükü fazla. O yüzden şimdi topuk yere. Her zaman topuğu dokunuyoruz her harekette. Unutmayın lütfen. Nefesle üst gövdemi oynatmıyorum. Tamamen alt taraf. Son kez. Harika. Şöyle sağı dinlendirelim. Sallayın bacakları. Şimdi yana. Topuk yere değiyor yine. Şöyle lastiği biraz çekelim. Gerginliği hissedelim. Lastik bizim bacağımızı götürüp getiriyor burada. Sıkı bacaklar için. Hem burada lastik bize bir ağırlık da veriyor aslında. on dakikada ne olur hocam demeyin. İnanın her gün, haftada hatta üç dört gün minimum bu hareketleri yaparsanız bacaklarınızın nasıl şekillendiğini göreceksiniz. Tabii ki hemen on dakikada hop sıkılaşma değil, düzenli hareketle, her gün düzenli ya da gün aşırı düzenli yapmakla göreceksiniz ki bayağı fark oluyor bacaklarda. Çok güzel. Devam. beş, dört, üç, iki, son. Harika. Lastiği çıkardım. Şöyle bir sallayın bacakları. Şimdi yine sağ tarafa. Evet. Ayağımın altına koydum. Sağlam tutun lütfen. Burada kollarım biraz daha yukarı çektim. Şimdi topuğumu yere doğru bastır, çek. Lastiğin gücünü kullan. Harika hissediyoruz. Bacaklar, yani şu anda sıkılaştığını hissedersiniz zaten. Çünkü kaslar çalışıyor ve yoruluyor. Doğal olarak on dakika yeter mi? Yeter. Emin olun yeter. Diğer hareketlerle kombinleyebilirsiniz.
Kendinizi iyi hissettiğiniz sürece egzersizleri, işte on dakikalıkları böyle iki tane peş peşe ya da sabah öğlen akşam yarım saatlik bir egzersiz dilimi olur size. Gerçekten harika. Tüm vücudunuzu da çalıştırmış olursunuz. Son üç, iki, son. Harika. Şimdi burada yana doğru açacağım. O yüzden sağ elimi alıyorum. Buradan topuk yine. Topuğumu her zaman yere basıyorum. İtiyorum yani. Ağırlığı, gücü hissediyorum. Bacaklar titremeye başladı bu arada. Süper. Dizimi yana doğru karnıma değdirmeden. altı, beş, dört, üç, iki ve son. Yavaşça bıraktım. Şöyle sallıyorum bacakları. Diğer tarafa geçiyorum. Dediğim gibi yirmi tekrar yaklaşık otuz saniye yapıyor. Eksik veya fazlası olabilir. Çok da eksiltmeyin. Yani çünkü minimum on beş diye aslında. Ama yirmi tekrar ideali gayet güzel. Şimdi kollar yanda. Nefes. Çok iyi. Topuğu bas, çek. Son kez. Harika. Bacakta gerçekten böyle bir hafif titreme hissediyoruz. Şimdi yana. Buradan dizimi çekiyorum. Topuk yere. Lastiği bu şekilde de tutabilirsiniz. Biraz daha ortalayarak şöyle aşağıda. Ama böyle lastiğin ağırlığını hissedin lütfen.
Harika. beş, dört, üç, iki ve son. Güzel. Lastiği bıraktım şimdi. Kenara koyuyorum. Şöyle sallayalım. on dakikada nasıl bacaklarımızı dirileştiririz? İşte kendinizi çok böyle bitkin hissediyorsunuz. Bugün egzersiz yapmak istemiyorsunuz ama bir on dakikanızı ayırın lütfen. Bu hareketlerin gerçekten çok faydası var. Şimdi hızlı bir şekilde kalça geriye. Bir dakika boyunca. Al, ver. Al, ver. Yarım, hatta çeyrek squat diyorum biliyorsunuz. Kalça geriye. Üst bacaklar burada devrede. Kalçamız şekilleniyor. Tabii ki bizim buradaki on dakikalık egzersizde hedefimiz bacaklarımız. Bu hareketle üst bacaklarınızı dokunun, hissedin. Dokunun, çalışsın, güçlensin ki dizlerimize fazla yük binmesin. Devam. Son otuz saniye. Üst bacak hisset, kalça. beş, dört, üç, iki ve son. Harikayız. Şöyle sallayalım bacakları. on dakikada bacak nasıl çalıştırılır? Lastikle. Lastiksiz de bu hareketleri yapabilirsiniz aslında. Şöyle ayağımızı bileğimizden tuttuk ve kalçaya doğru. Duvara dokunabilirsiniz. Bir sandalyeye dokunabilirsiniz dengede kalmak için. Yavaşça bıraktım. Şimdi diğeri. Nasıl oluyor? İşte ay bu kadar da yeterli mi demeyin. Emin olun yetiyor. Hiç yapmamaktansa şu hareketler bacaklarınızı bir dirileştirmeye, kendine getirmeye yetiyor, emin olun. Bunun sonrasında da bir yürüyüş harika olur mesela. Tabii ki nasıl arzu ederseniz. Kendinizi iyi hissettiğiniz sürece harekete, egzersize devam diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.